Evet sayın seyirciler, hoş geldiniz. Bugün Sinem'le Gerçekler, gerçeklere kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bugün yine e, sizlerle birlikte Cemile Hanım olacak. Evet Cemile Hanım, buyurun sahneye alalım sizi. Buyurun şöyle oturun Cemile Hanım. Nasılsınız Cemile Hanım?
İyiyim abla, sağ ol. Sen ne yapıyorsun, nasılsın?
Bizler de iyiyiz. Teşekkür ederiz Cemile Hanım. Ee, Muzaffer Bey'le hiç e, bir görüşmeniz oldu mu acaba?
Yok. Benim onunla hiçbir işim yok. Hiçbir muhatabım yok benim onunla.
Görüşmediniz. Çocukları şimdi nereye bıraktınız? Yine komşunuza mı?
Komşu da yine. Sağ olsunlar, bakıyorlar.
Anladım.
Boşasın tek beni.
Hala boşanmakta kararlısın.
Evet, boşanma, boşanmak istiyorum abla ben. Boşasın beni, kurtar beni o adamdan.
Tamam. Ee, sana bir şey söylemek istiyorum Cemile Hanım. Ee, bugün Muzaffer Bey stüdyoya gelmek istiyor.
Hı. Hı.
Yani gelmiş hatta.
Ben onun yüzünü görmek istemiyorum. Benden uzak gitsin.
Ee, şu an gelecek ama e, sakin olun lütfen, bir konuşalım.
İstemiyorum ben.
Ee, sonra devam edeceğiz. Evet, şimdi stüdyoya Muzaffer Bey'i çağırıyoruz. Muzaffer Bey buyurun.
Şuna bak şuna.
Evet Muzaffer Bey.
Lan Cemile, ne arkamdan konuşup duruyorsun lan? He?
Oturun Muzaffer
Senin arkandan ne
Hani yüzüne gelsin.
Bey.
konuşacağım ben?
He?
Senin yüzüne konuşacağım ben.
Konuş bakayım.
Beni dövdün.
Ben dövdüm.
Gittin çalıştığın bütün paraları karıyla kızla yedin sen.
Yedim.
Çoluğun çocuğunun rızkını sen hep millete yedirdin.
Ben ettim.
Kumarlara verdin, kahvelere gittin.
Kumar. Ben.
Evet, bir sakin olun Cemile Hanım.
He sen. Ya sen.
Muzaffer Bey, Cemile Hanım sizden boşanmak istiyormuş.
Şuna bak şuna, hiç utanma var mı şuna?
Siz Cemile Hanım'dan boşanmak istiyor musunuz?
Yok, ben Cemile'yi boşamam.
Boşamazsın tabii. Boşamazsın, buldum benim gibisini. Ah Cemile çalışsın, çocuklara baksın. Muzaffer ağam da gezsin karılarla kızlarla. Ben istemiyorum abla. Boşa beni bu adamdan.
Ben Cemile'yi seviyorum abla, bizi boşama.
Cemile boşanmak istediğini söylüyor ama Muzaffer Bey çok pişmanım, Cemile'mi de alacağım gideceğim diyor.
Esas Hiçbir koca olarak arkamda durmuyor. Beni kaynanam dövüyor, görümcem dövüyor, kaynım dövüyor, hepsi dövüyor. Bir de üstüne bu dövüyor.
Doğru mudur Muzaffer Bey söyledikleri?
Hepsi yalan. Kardeşim de geldi.
Hı?
İsterseniz ona da sorun.
Kardeşin de mi geldi?
Tamam. Kardeşinizin ismi nedir acaba?
Kardeşimin adı Mevlüt.
Mevlüt Bey'i stüdyoya çağırıyorum.
Adı da Pasice, o da gelmiş.
Buyurun Mevlüt Bey.
Hı.
Sizi de alalım buraya. Buyurun Mevlüt Bey, şöyle siz de.
Merhaba, selamünaleyküm.
Şunlara bak şuna.
Aleykümselam.
Hoş geldiniz Mevlüt Bey, nasılsınız?
Şunlara bak şunlara.
Teşekkür ederim. Siz?
Bizler de iyiyiz, teşekkür ederiz.
Cemile ne yaptın kız?
Sinem abla kurtar beni bu aileden. Ben seninle konuşmuyorum. Beni kurtar bu aileden. Evden niye kaçtın diye.
Lan bu abi.
Bak.
Evden mi?
Abi bu beş para etmez.
Evden mi kaçtın sen
Bak
Sus la, yengeni
Cemile?
gördün mü?
seviyorum ben.
Gördün mü bak? Ben kaçmadım evden. Ben evimde oturuyorum.
Yengeni seviyorum oğlum, sus.
Bunlar, bu abisi bu aldı kendini gitti. Karılarla kızlarla geziyor.
Oo.
Bu da hiç bilmezmiş gibi burada oturmuş da diyor Cemile diyor evden kaçtı diyor. Ben nereye kaçacağım? İki çocuğumun başında duruyorum ben.
Abla yalandır yalan.
Ay.
Cemile kaçtı diyorlar. Ee, bilmiyorum artık neler yaşandı.
Utanmaz kadın.
Kaçmadım, kaçmadım abla.
Kim doğru söylüyor, kim yalan söylüyor.
Arasınlar, komşularım bağlansınlar. Ben kendi evimde oturuyorum.
Ya bir sus hele, bir sus az da biz konuşalım.
Bağlanmak isteyen varsa destek hattı
Dokunma bana. Bana dokunma.
<laughs>
aşağıya bıraktık arkadaşlar. Oradan bağlanabilirsiniz.
Utanma yoktur abla bunda, utanma yok.
Dokunma bana.
Cemile.
Bu hiç utanmıyor.
Utanma diyor.
Kalk eve gidelim kız.
Utanmazlar.
Kalk kız.
Görüyorsun değil mi? Görüyorsun değil mi abla?
Kalk kız çocukların yanına git kız.
Muzaffer Bey bir durun lütfen.
Bak stüdyoda da bana şiddet uyguluyor. Bana şiddet yapıyor.
Bu şiddet değil, bu sevgi göstergesi Sinem Hanım.
Muzaffer Bey sizi çok sevdiğini söylüyor ve Cemile'ye ben asla öyle şeyler yapmadım, bir kere bile vurmadım diyor.
<laughs> Yalan söylüyor.
Mevlüt Bey siz de dövüyor musunuz Cemile'yi?
Abla yalan yalan.
Bak hele. Hele hele.
<coughs> Kaynım dövüyor, görümcem dövüyor.
Biz yan yana bile gelmiyoruz hiç.
Kayınvalidem dövüyor dedi.
Hiç utanmıyorsun değil mi şey?
Ağabeyim, ağabeyim bizi evine almıyor.
Bir saniye Sinem Hanım. Benim annem doksan yaşında, nasıl dövsün bunu?
Dövüyor. Bastonuyla şöyle şöyle ittiriyor beni.
Kadın yerinden kalkamıyor.
Bastonuyla ittiriyormuş.
Ağabeyim bizi evine almıyor, almıyor.
Almıyor diyor.
Evet, ben karımı seviyorum.
Ev...
Hiç, hiç yalan söylerken şu sakalından şeyindeki tespihinden hiç utanmıyor.
Ben karımı
Öyle.
Yazıklar olsun.
seviyorum.
Yazıklar olsun sana.
Evet Cemile Hanım
Karımı alıp gideceğim Sinem Hanım.
karımı alıp gideceğim diyor.
Nereye gidecekmiş? Öbür karıların yanına mı götürecekmiş beni?
Onlar ayrı, bunlar ayrı.
Çocukları siz görüyor musunuz peki Muzaffer Bey?
Yok.
Gör, görmüyorum çocuklarımı.
Ha.
Neden görmüyorsun acaba?
Ağabeyime yazık, ağabeyime yazık abla.
Çocukla alakası yok. Evle
Ağabeyimi kurtar
Mevlüt Bey durur musunuz Mevlüt
alakası yok.
abla lütfen.
Bey?
Cemile Hanım kaçırıyor çocukları benden. Göstermiyor.
Kaçırıyor diyor. Ben evimdeyim
Kaçırıyor musun?
Bu nankör kadın abla, bu pis.
abla. Ben evimdeyim.
Nankör kadın bu, pis kadın.
Çocuklarımı komşulara bırakıp geceleri dışarı çıkıp geziyormuş. Nerelere gidiyor bilmiyorum.
Ay.
Bir, bir şok
Araştırılsın bunlar.
E ben öyleyim de sen beni niye
daha. Bir şok daha.
Allah
istiyorsun?
Bunlar araştırılsın ama ben yine de seviyorum.
Allah.
Yine de Cemile eve gelsin diyorsunuz.
Allah bu nasıl kadın?
Yalan söylüyor abla.
Abla evini ne temizlemiyormuş. Ağabeyim diyor bize, ağabeyim.
Allah.
Pis kadın bu.
Sus ula sus, öyle hakaret etme.
Ben nerelere düştüm?
Ben seviyorum Cemile Yalçın.
Abo. Gördün mü nasıl iftira, iftira
Arkadaşlar bayağı
Yengen öyle şeyler
atıyorlar bana.
şok detaylar var şu an.
söyleme.
Mevlüt Bey
Abla.
Ya iftira.
ben dövmüyorum diyor. Muzaffer Bey e, geceleri dışarı çıktığını iddia ediyor. Cemile Hanım da şiddet gördüğünü iddia ediyor.
Doğru doğru abla, ben gecelere gidiyorum. Ekstra işlerde çalışıyorum. Fabrikalarda çalışıyorum. Çocuklara ekmek getireyim de Muzaffer Bey'in karılarına para getireyim diye geceleri de çalışıyorum. Gece gündüz çalışıyorum abla.
Kız benim abim mülayim kız.
Ab Sinem abla bunların hepsi yalan.
Mülayim he?
Bu hep yalancıydı zaten ama ben bunu sevdiğim için yani.
Aa.
Ah abla ah.
Kaşına gözüne vurulduğum
Peki
Bir görsen.
için işte.
bağlanmak isteyen var mı yani görüşebileceğimiz?
Var, benim komşularım var. Komşularımın hepsi şahit benim.
Komşular da bunun gibi. Komşular da bunun gibi zaten. Beraber geceleri geziyorlarmış.
İşte bir kere. Gezmiyoruz biz, çalışmaya gidiyoruz. Para getir diyorsun ya bana.
Evet şu an şu an bir e, arama var. Yanık kadın arıyor. Alo.
Alo.
Merhaba, iyi günler. Sesim geliyor mu?
Evet geliyor, buyurun.
Adınız nedir acaba? Kim oluyorsunuz?
Ben şu an onun çocuklarına bakıyorum. Benim adım Yanık.
Merhaba Yanık Hanım. Ee, Cemile Hanım komşusu musunuz acaba?
Evet, şu an onun çocuklarına bakıyorum.
Bana dokunma.
Çocukların ayağında bir tane çorap var, öbür ayağında çorap yok.
Cemile...
Perişan bir durumdalar.
Yalan söyleme yalan. Ben sana sabah bıraktığımda iki tane ayağında ikisinde de çorabı vardı.
Ya bak gördün mü?
Yalan söylüyor.
Bir
Puh sana.
Çocukların donu poht olmuş.
saniye Cemile Hanım, susar mısınız? Ee, Yanık Hanım, Cemile Hanım nasıl birisi anlatır mısınız?
Normalde iyidir ama çocuklarına hiç bakmıyor abla.
O da yanık. O da yanık. Kendisi de yanık. İkisi de yanık yanık. Yanık bulmuş kendini. Puh sana.
He, sen itfaiye sen de.
Ne istediysen aldım. Bak üstüme elbise almıyorum, sana alıyorum.
Ha, benim üstüme.
Şuna bak, şuna Afrodit gibi giymişsin.
Hele hele.
Hmm.
Cemile Hanım'ı bize biraz anlatır mısınız?
Cemile
Alo, hat kesildi sanırım.
hatta düştü. O da yanık ya onda.
Aa,
Yalan söylüyor kadın zaten.
Hat
Ben sabah
abla bu var ya, bu berbat kadın
kesildi.
çocukları bıraktığımda
bu. Bizi kurtar bundan. Bu.
Evet Cemile Hanım, e...
Pardon arkadaşlar, gaz yapıyor da bana böyle yanıklar.
evet Cemile Hanım, komşunuz da sizin sorumsuz bir anne olduğunuzu iddia ediyor.
yalan söylüyor abla, yalan. Ben çocuklarıma gül gibi bakıyorum.
Çoraplarını giydirmediğini, üstlerine başlarına iyi bakmadığını, onları dışarı sürekli saldıklarını falan söylüyorlar.
Hayır, ben çocuğuma çok iyi bakıyorum.
Muzaffer Bey'le sürekli evde tartışmalar oluyormuş.
Babası yok işte, babası yok ortada. Yok. Gidiyor, paraları alıyor gidiyor.
Şimdi,
Konuşsana Muzaffer, konuşsana, söylesene her şeyi.
Abla bu bana büyü mü yaptı, ne yaptı, yanındayken konuşamıyorum ben bunun.
şimdi siz ne istiyorsunuz Muzaffer Bey?
Allah seni de kahretmesin.
Bu da okuyup üfleyip duruyor.
Büyü mü?
Ne biçim karısı.
Arkadaşlar bir şok iddia daha, büyü diyorlar.
Abi.
Yok abla, Allah korusun, tövbe estağfurullah, o nedir?
Abla bu var ya, bu nalet kadın bu.
Bunlar her şey yapıyordu. Bunun anası bana büyü yaptırmış.
Sizin eşiniz nerede Mevlüt Bey?
Benim eşim öldü abla.
He, kadını.
E, eltim falan dövüyor diyordu. Eşiniz öleli bir sene oldu. Allah rahmet eylesin diyoruz.
Evet. Sağ olun.
Ölmeden önce o da dövüyordu beni.
Ne için peki yani? Neyi paylaşamıyorsunuz?
Abla ev işlerini hep benim karım yapıyordu.
Benim kafama gelen vuruyordu, giden vuruyordu abla.
Ev işlerini hep benim karım
Hele
Bunlar çok
yapıyordu.
hele.
bağırıyor. Bir şey anlayabiliyor musunuz?
Aa.
Abla benim ev işlerini hep karım yapıyordu.
Vallahi oradan konuşuyor, oradan konuşuyor.
Evet.
Muzaffer Bey'i dinlemek istiyorum ben.
Abla benim ev işlerini hep karı yapıyordu.
Susar mısınız Mevlüt Bey?
Sinem Hanım.
Tamam.
Sinem Hanım, Cemile neyse bu da aynı. Kendisi Mevlüt de aynı. Birbirlerini vuruşup vuruşup sözle lafla vuruyorlar, vuruyorlar, vuruyorlar. Aynı biraz önceki yanık karı gibi bunlar böyle. Birbirlerine çatışıp duruyorlar. Arada ben kaynıyorum.
Sen hiç ortada yoksun zaten Muzaffer.
Cemile'yi seviyorum ben.
Hı hı.
Ama Cemile işte bu dövdü diyor. Yalan söylüyor. Hiç görmedim bunların dövdüğünü onu.
Hı hı.
Görsem ben engellerim yani.
Çok yalan atıyor, yalan. Abla yalancı bu.
Evde yoksun ya, ondan görmemişsindir.
Bu yalancı.
Evet.
Cemile Hanım peki e, son karar ne diyorsunuz? Evet Cemile Hanım'ın. İsterseniz sizi baş başa konuşma odasına da alabilirim.
Kalk kız eve gidiyoruz, yürü. Naz yapma, yürü.
Vurma bana öyle.
Yürüler.
Bana öyle vurma.
Bunlar sevgiler.
Bana bırak.
Neye karar verdiniz? Siz ne çekiyorsunuz sürekli öyle tesbihte acaba?
Abla ben çekiyorum.
Sabır.
Sabır.
Evet arkadaşlar, sizce e, Cemile Muzaf e, Muzaffer'e gidecek mi? Bakalım. Şu an karar verme aşamasında.
Bakalım neye karar verecek.
Muzaffer çocuklarımın başında duracaksan, evine sahip çıkacaksan.
Ya Rabbi ya Resulallah. Ablacığım işe gidiyorum, işten eve geliyorum, yemeğimi yiyorum.
Abi.
Öyle yapmıyorsun.
İki televizyon
Abi yalan
Öyle yapmıyorsun
izliyorum.
atıyorsun abi, sen çalışmıyorsun.
Muzaffer. Öyle
Bebe.
Bir dikiş tutmadın abi sen.
yapmıyorsun.
Nereden geliyor lan bu paralar?
Bak.
He?
Abla yenge çalışıyor.
Sizce Mevlüt ikili mi oynuyor arkadaşlar?
Puh sana da.
Sizce Mevlüt ikili mi oynuyor?
Bu Mevlüt var ya, o
Mevlüt bir Muzaffer'i tutuyor, bir Cemile'yi tutuyor.
Abi sen orada yanlış.
Ben anlayamadım.
Abi sen orada yanlış konuşuyorsun.
Mevlüt ara bozan.
Yenge çalışıyor.
Mevlüt bizim aramızı bozuyor kocacığım.
Hmm, anladın?
Evet anladım.
Aferin. Puh.
Cemile'ye bakın
Bizim
Cemile sana
Pis kadın.
sayın
yazıklar
aramızı bozan
seyirciler.
olsun.
kaynım.
Pis kadın dedim ben.
Cemile şimdi ne oldu yani?
Nalet kadın bu.
Kaynım bizim aramızı bozuyor.
Şimdi sen Muzaffer'le gitmeye
Pis kadın.
Puh sana.
mi karar verdin Cemile?
Evet, ben kocamla gideceğim.
Evet biz mutluyuz.
Pis kadın.
Tüm yardımlarımızı Cemile'den tekrar çekiyoruz o zaman.
Çekin abla, buna yardım neyin vermeyin buna.
Ev vermiştik. Her ay maaş verecektik.
Pis kadın bu.
Çocuklarıyla beraber yaşayacaktı.
Olsun. Yanımda
Ee, o zaman
Abla bunda
kocam olsun.
e, o yardımımızı da geri çekiyoruz.
yalan dolan her şey var.
Cemile'yi bırakıyorum.
Cemile'yi yolluyoruz arkadaşlar.
Bunda yalan dolan her şey var abla.
Tamam ben alıp götürüyorum ya. Ben bakarım onlara.
Hadi gidelim kocacığım.
Hadi alın ceket de sizin olsun.
Yazıklar olsun size, yazıklar olsun.
Görüyorsunuz.
Sen de eve gelme lan.
Yazıklar olsun size.
Muzaffer Cemile'yi aldı götürdü.
Aramızı bozuyorsun bizim.
Cemile ne kadar mutlu. Cemile Hanım mümkünse bir daha sizi stüdyomuza...
Yazıklar olsun.
Sinem abla teşekkür ederim.
Şu an gerçekten şoktayım. Mevlüt Bey sizi de uğurluyoruz.
Abla ben gidiyorum. Hayırlı yayınlar olsun.
Zahmet olmazsa sizi de uğurluyoruz.
Ceketimi al lan.
Gerçekten gerçekten çok tuhaf bir aileydi yani.
Yazıklar olsun.
Cemile iki gün öncesi ağlayıp üçüncü güne Muzaffer gelince gidiyor. Yani tuhaf bir aileydi. Ee, bu programımız da bugün burada sona ermiştir arkadaşlar.
Al şunları da birilerine vereyim.
Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.